Ya Rabbi, senin rızan için şehitlerimize okumuş olduğumuz hatm-ı şerifleri, Yasin-i şerifleri, okunan kelime-i tevhid hatimlerini, diğer sure-i celileleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Dün toprağa vermiş olduğumuz şehitlerimizi, aziz şehitlerimizin ruhuna hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Din-i devlet, mülk-ü millet için düşmana karşı durmuş ve bu uğurda yaralanmış gazilerimize sen acil şifalar ihsan eyle. Vatanımıza, milletimize, bağımsızlığımıza kasteden dahili ve harici her türlü düşmanları sen kahru perişan eyle. Sığınıyoruz. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Bizleri, nesillerimizi en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh diyerek huzur.